Şahika gelmiyor mu?
Uyuyacakmış. Sonra yer abi. Neriman, sen yine yemez oldun kızım. Düşüp bayılacaksın.
Ay Allah korusun.
Efendim Irmak. Yok canım, ben gelmiyorum. Siz gidin.
Irmak kim? Kim arıyor bu saatte?
Irmak, Neriman'ın arkadaşı. Pikniğe gidecektik ya bugün, ondan arıyorlar herhalde.
Ne pikniği?
Ay kıyamam Neriman'a, söylemedi mi size? Nasıl olsa izin vermeyeceksiniz diye söylememiş tabii. Şimdi eski kurs arkadaşları Neriman'ın pikniğe gidiyorlar. Dünden beri de ısrar kıyamet aradılar. Ama tabii herhalde babam izin vermez diye hiç söylemedi.
Çok iyi düşünmüş kızım. Hiçbir yere gidemez.
Macit, ısrar etme lütfen. Gelemiyorum.
Neden Neriman? Ne oldu? Neriman, ben bugünü seninle geçirmek istiyorum. Lütfen bir şeyler yap.
Ya inan bana çok üzgünüm. Size iyi eğlenceler.
Gidin kızım. Ama vakitlice dönün.
Aslında gitmesek de olur, ne bileyim. Ay ya da gidelim, o kadar aradı Irmak değil mi? Ayıp olmasın şimdi.
Fahriye, istemiyorsanız gitmeyin çocuğum.
Ay sana kalsa zaten. Neyse ben söyleyeyim de hazırlansın. Neriman, Faiz amca kursun pikniğine gitmemize izin verdi. Kursun pikniğine. Tamam. Ee, bence de gidelim. O kadar aradı Irmak, ayıp olmasın şimdi. Ha?
Macit, tamam biz çiftliğe geliyoruz.
Çok sevindim Neriman. Sahilden alacağım sizi. Hadi görüşürüz.
Bay bay kül kedisi. İyi eğlenceler. Asma yüzünü.
Ay Neriman neyin var?
Şahika'nın söylediklerini de düşünmemeye çalışıyorum ama Fahriye... Yine de ihtimali bile beni deli ediyor.
Canım benim, ihtimal bile değil. Neriman bu Şahika'nın uydurması.
Hadi.